Merhaba, benim adım Dr. Saadet Atay Rosenthal. 84 girişli Hacettepe'ye 91 mezunuyum. Şu an aslında yıl dönümü 1996 Temmuz'unda Amerika'ya geldim ve New York Üniversitesi St. Vincent Hastanesi'nde nükleer tıp çalışmasına başladım. Asistanlığımı bitirdim. Maimonides'te radyoloji uzmanlığı yaptım. Sonra Memorial Sloan Kettering'de hem body imaging hem onkoloji üzerine üst ihtisas yaptım. Tabii bunları yapabilmemde Hacettepe Üniversitesi'nin internasyonel tanınmasının çok büyük faydaları oldu. Hem işlemlerimin kolaylığında hem uluslararası bölümünde hem dekanlığında çok faydasını gördüm. Tabii ki akademik kariyerime Johns Hopkins'te asistan profesör olarak devam ettim. Bu arada hem Türkiye'de hem burada çalışmalarıma devam ettim. Şimdi de iki uzmanlığım var. Hem Türkiye'de hem burada, hem nükleer tıp hem radyoloji. Hacettepe grubuna çok teşekkürler.